İran'ın İsrail'e düzenlemesi beklenen büyük çaplı misilleme saldırısının ne zaman olacağı merak konusuyken bölgede gergin bekleyiş sürüyor. A B D'ye başta olmak üzere tüm dünyadan gerilimin düşürülmesi çağrısı yapılırken bölgedeki çatışmaların geniş çaplı bir savaşa dönüşerek yayılmasından endişe ediliyor. İran Devrim Muhafızları'nın eski başkanı Mohsen Rezaei, C N N'e verdiği röportajda bataklığa gömülen Netanyahu'nun kendini kurtarmasına izin vermeyeceğiz. İran'ın eylemleri çok hesaplı olacak diye konuştu. Devrim Muhafızları Sözcüsü Ali Muhammed Naini de benzer bir ton benimsedi. İran devlet medyasına göre zaman bizim lehimize ve bu yanıt için bekleme süresi uzayabilir açıklamasında bulundu. Washington'ın diğer bölgesel aktörler aracılığıyla gerçekleştirdiği yoğun diplomatik çabalar da saldırının zaman ve şiddetini belirlemede önemli rol oynadı. Bölgedeki ülkelerin her biri Tahran'ın karar alma sürecinde büyük öneme sahip. İran, komşularına tehdit oluşturmayan bölgesel bir dost olarak konumlandığı bir dış politika stratejisi izliyor. Tahran, Devrim Muhafızları Komutanı Muhammed Rıza Zahedi'nin öldürülmesinin ardından Nisan ayında İsrail'e düzenlediği saldırıdan sonra bile bu stratejinin değişmediğini göstermek için büyük çaba sarf etti. Hem komşularına hem de Washington'a önceden uyarıda bulunduğu bu saldırıyı bölgesel bir savaşı ateşlemeyi amaçlayan ölçülü bir yanıt olarak tasvir etti. İsrail'in köklü gazetelerinden Haaretz'in analizinde İsrail'e doğrudan bir saldırının İran'ın komşularıyla ilişkileri iyi tutmaya yönelik stratejisini bozabileceği değerlendirmesi yapılıyor. Kapsamlı bir misillemenin hem yeni İran Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan hem de ülkenin dini lideri Ali Hamaney'i zor durumda bırakabileceği belirtiliyor. Muhalif İran International'ın yedi Ağustos'taki haberinde İran Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan'ın Ali Hamaney ile görüşerek İsrail'e misilleme yapmama çağrısında bulunduğu öne sürülmüştü.